Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta daireden son çıkan kazanır oynuyoruz ve yanımızda büyük konuklarımız var. Şöyle göstereyim. Ahmet her zaman gibi, Rüya Perez, Feritet, Mindgreen, Ege, Samet Parlak ve Totorox var. Oo, Uçon ne yapıyorsun lan? Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gelin şöyle geçelim hemen dairemize. Gel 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 gel.
Geçelim.
Şimdi ilk öncelikle sunucumuz da orada. İlk öncelikle kura çekimi yapmamız lazım. Sıraya geçelim. Geçin geçin buraya. İlk ben çekeceğim.
Tamam, ben geçtim.
Şimdi,
Merhaba, ben bu etkinliğin sunucusuyum.
Merhaba.
Şimdi burada bir kuramız olacak. Bununla beraber ise takımlar belirlenecek. Şimdiden hepinize iyi oyunlar.
Beyler, sunucunun sesinden çok korktum ben. Çok tok sesi var.
Ben de korktum ya. Garip.
Çok kalın.
Neyse lan düğme nerede? Nerede lan bu?
Ben mi yedim lan acaba?
Nerede lan bu düğme?
Merak etme, düğme buradaymış. Al bakalım.
Teşekkürler teşekkürler. Şimdi basıyorum. Hadi bakalım. Ahmet inşallah sen çıkarsın. Hop bastım. Bakmayacağım.
Kim çıktı?
Al bak.
Bakayım. Adem.
Adem ile Ahmet takım oldu. Tebrikler. Lütfen yerinize geçin.
Bunu atalım buraya Ahmet. Nereye geçelim?
Buraya buraya.
Ben buraya geçelim. Dur, bir şey çok merak ettim. Gel gel. Acaba kime çıkacaklar bunlar ya? Gel bakalım.
Evet, şimdi sıra bende arkadaşlar. Şimdi ben basıyorum, hadi bakalım. Oo, kim geldi? Şimdi gel bakalım Mert, sen geldin. Artık beraber.
Oha, takım mıyız?
Evet, takımız.
Oğlum çok iyi lan.
Rüya Perest ve Ferited lütfen yerlerinize geçin.
Sıra bende mi?
Evet sen de.
Evet.
Ben Cristiano Ronaldo'yu istiyorum.
<laughs> Öyle olmuyor ya.
Elimizde yok.
Orada olanlar olacak.
Yok.
Ronaldo mu ya? Ronaldo istiyorum ben.
Ronaldo'yu getiremeyiz ki buraya.
O zaman kim var burada? Ha, Green de olur. Green Ronaldo'dan daha iyi. Tamam, basıyorum. Basıyorum. Ve Green!
Çok iyi, çok iyi.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Oha, Green geldi.
Biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız.
Kişi geliyor he.
Samet Parlak ve Green lütfen yerinize geçin.
Nereye geçelim?
Şurası güzel ya, sağ olsun.
Totorox'ta da Ege kalıyor.
Aynen. Hadi geçin yerinize siz de.
Ege abim gel buraya abim ya. Oh.
Wow, kafayı nereden buldunuz?
Harbiden.
Yok bir şey yok. Kapı falan yok.
Bir şey yok ya, aynen.
Allah Allah.
Bu neyin kafası ya?
Gizemli.
Hile yapmayın, yakalarım he.
Ahmet biz bunları nasıl yeneceğiz lan?
Vallahi bilmiyorum, hepsi efsane takımlar. Ferit Etli, Rüya Perez, Mindgreen'le Samet Parlak. Zaten bunları eleriz belki.
Bilmiyorum
Ama diğerleri çok zor ya.
Aynen, bakacağız artık.
Önünüze iki adet sandık koydum. Bu sandıkların her birinde farklı farklı eşyalar var. Şimdi sandıklardan uzaklaşabildiğiniz kadar uzaklaşın.
Aa, Aa, dur dur.
Çıkacaksın lan, dur dur. Gel Ahmet. Şimdi sen alttakini ben üsttekini, tamam mı?
En köşeye. Bir kişi mi yarışacak? Sunucu bir kişi mi yarışacak?
Harbiden.
Evet, sadece bir kişi oynayacak.
O zaman
Tamam. Sen yarış be Adem.
Sonraki oyunda diğeri yarışamayacak.
Ahmet sen yarış var ya, sömür sömür.
Tamam, tamam.
Ne varsa al böyle. Hadi bakalım ben buradayım.
Şimdi var ya, diğer roundda kötü bir şey gelir, ben birazcık beceriksizim. Hadi bakalım.
Hazırsanız saymaya başlıyorum.
Hadi bakalım.
3, 2, 1, başla.
Hadi koş koş koş.
Aa, koş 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 pat.
Olta patates.
Aha aldım.
Baba.
Abi. Abi bir şey açacak dediler çünkü sadece.
Ne aldın?
Ben hiçbir şey almadım.
Abi bize baksanıza, bize bakın bize.
Adem adamlar sömürdü, hiçbir şey alamadım.
Harbiden
Adamları bir gittim tam alıyordum.
Kapı aldım,
Elimden tuttu çektiler.
Mert abi de olta var, dikkat et.
Oha. Manyaklar hemen başladılar. Dur dur.
Diyordum.
Ya hiçbir şey alamadık ya.
Abi bunu kim koydu? Bu ne işe yarayacak ya?
Alın alın size ekmek. Ah.
Kapı.
Eyvallah.
Ver.
Ha dur Ahmet çıkacaksın dur. Çıkıyordun çıkıyordun.
At tamam.
Burada. Hayır.
Dur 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 su sıkıntı ya.
Ferit. Aa vuruyor bak.
Feride o suyu bize ver be. Ahmet dur dur oğlum. Hemen çıkartacağız dur dur.
Ne vuruyorsun lan?
Şimdi ne yapalım?
Vallahi sıkarım kafanıza.
Biraz barışçıl davranalım Ahmet.
Aa.
Allah dur. Lan dur, Abi
Oha ne biçim çekiyorlar.
Adamda olta var.
Bekle bekle.
Ahmet sana iyilik yapayım mı?
Yap.
Al ekmek.
Aa. Hayır.
Hayır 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 hayır.
Lan ne yapıyorsun lan?
Aa, toprağımızı kırıyorlar.
Oğlum.
Vahşi batı.
Ulan Siz bize saldırmaya mı korkuyorsunuz lan?
Aa, bir dakika. Aa koydu.
Sakin.
Bir dakika.
Bir dakika.
Harbi ne yapacağız? Dur buradan çekemezler.
Aklımda bir şey var, gel, gel,
Gel gel.
Ege bana patates.
Çekemiyor çekemiyor.
Bana patates.
Aa bir dakika bir dakika. Hayır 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 kaç. Aa Samet.
Dur dur yeri kaz biraz. Gel gel. Kendimiz duvar yapalım işler yapalım.
Kas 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 toprağa ihtiyacımız var. Aa bir dakika.
Oltam kırıldı ya.
Herkes yerin dibine giriyormuş.
Ah be.
En üste çıktın abi.
Ya Mert kapatalım etrafımız daha güvenli olsun.
Bir şey diyeceğim. Sunucu Bey, Sunucu Bey. Üstten saldırmak var mı?
Hayır, üstten saldırmak yasak.
Aa.
Hayır ya kurumadı. Dur dur dur. Nasıl yapabiliriz? Tutmamız lazım.
Üstten saldırmak yokmuş. Sunucu abiye sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Dur, dur, kır, kır, kır.
Tamam, tamam o zaman toprakları kıralım.
Aynen.
Adem bir dakika sinsi bir plan yapmamız lazım.
Gel, gel. Gel abi, gel abi,
Gel gel.
Adem herkes birbirine saldırıyor falan, toprakları
Toprakları kırın.
Gel, gel.
herkes kırdı.
İkimiz
Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ne yapalım Adem?
Ne yapacağız? Ne yapalım? Sen söyle.
Adem şu an var ya hiç kimseye eleyemeyiz ya. Adamlara baksana arkasına neler kurmuş.
Ha. Dur dur dur. Şunu kıralım lan. Gel gel.
Vuramıyorum vuramıyorum gel.
Gel gel hadi.
Aa vurdum.
Aa mu?
Ha, hemen duvar çekiyor bak. Dur.
Ah be.
Vuramadım. Hayır.
Kırdı kırdı. Kırdı. Adem, Adem bir dakika. Ulan Samet abi.
Hop.
Adem sağdan çok pis vuruyorlar.
Hayır.
Hayır hayır hayır. Sağdan çok pis vuruyorlar.
Oğlum işini bitireceğim. İşini bitireceğim.
Öldür onu öldür.
Gel. Aa aşağı aşağı attım.
<laughs> Çok Dur, Şimdi ne yapabiliriz Ahmet?
Ferit abi. Valla burası neye döndü ya burası?
Hayır, hayır, yaklaşma, yaklaşma ya.
Valla harabeye döndü.
Bak Ferit abi bir dakika. Anlaşma yapalım mı? Anlaşma yapalım mı Ferit abi?
Anlaşması.
Abi sen bana patatesi ver. Ben sana hiçbir şey vermeyeyim.
O zaman al ben sana bir tane patates vereyim, hiçbir şey verme.
Hayır vermeyecektin. Dur dur. Niye verdin?
Hadi bakayım. Bu benim silahımın parçası biliyor musun?
Niye verdin?
Hayır.
Patates silahı o. <laughs> Ay.
Samet gel buraya.
Hadi Ömer abi saklanma.
Hayır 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 hayır.
Gel.
Hayır.
Hop.
Gel lan.
İkiniz sizin ben tekim gelin.
Aa çıkıyordu ya. Aa.
Aa, bana vurma.
Bir tane daha abi.
<laughs> Lan.
Şimdiki etabımız resim çizmek üzerine.
Aa, bak çıkıyordu gene.
Şimdiki resim etabımızda bir adet golem çizeceksiniz.
En güzel çizen takım bir puan kazanacak. Bu puanlarla beraber de bu etkinliği kazanıp büyük ödülün sahibi olacaksınız.
Ne ödülü?
Başlayalım o zaman.
Ne ödülü?
Bana güven, bana güven.
Harbi ne ödülü?
Hadi bakalım.
Ödülünüz 10.000 lira.
Ne? 10.000 lira mı?
Ya bak sana o 10.000'i bana ver. Ben seni doktor yapayım. Sen zaten beni bu 10.000'de kurtarırsın. Sen de diğer insanları kurtar. Bak.
Ya Todorok ne diyorsun lan, git yerine geç ya.
Harbiden lan, geç sen yerine.
Oğlum.
Geç.
Sen hileci.
Geç yerine, hile yapma.
Todorok
Buraya sanat tırlarısı açacağım.
Evet.
Birbirimizin resmini sabote edebiliyor muyuz?
Yok hayır hayır.
Hayır hayır.
Evet tamam hadi.
O zaman saymaya başlıyorum. 3, 2, 1, başla.
Tamamdır.
Hadi Adem be, sana güveniyorum be, adamsın sen be, yaparsın be. Hadi be Adem.
Küçük ne ben bir şey yapmadım.
Adem güzel yapıyorsun, hadi devam.
Tamam lan sus
Bir şey diyeceğim, bana sabotaj var.
Sabotaj.
Ben yapmadım.
Gitsene.
Todor git git yerine git.
Şuraya da minik bir kuş konduralım.
Böyle desek boyayı atalım buraya.
Hadi Adem be, kazanırsın be, hadi be.
Kazanacağım desen.
Adem bak senin çizim yeteneklerine güveniyorum.
Bunu aldık. Tamam sus
Ben çizseydim eğer buluta falan benzerdi demir golem.
Tamam tamam. Allah Allah.
Hadi be adamsın be.
Green yardım lazım üstündeyim.
Yardım lazım valla, burnunu hiç yapamadım.
Oha oha. Bir dakika bir dakika.
Samet hile yapıyor.
Harbiden.
Yok yok yok.
Yok yok. Yardımlaşma babında, hile değil.
Yok olmaz olmaz.
Yalnız Hakem Bey bak ben bunları şikayet ederim ha.
Şöyle bakayım. Adem kafası kare bak, gözleri kırmızı falan. Çok güzel bir şey böyle ama ince kalın gibi bir
Ya bakma.
Sen niye yardım ediyorsun Ahmet, dur.
şey. Valla bilmiyorum, gaza geldim.
Gelme.
Bir şey diyeceğim, ben Ahmet'i atarım bu arada ha. Ben bu arada var ya sunucuyla konuşurum, attırırım ben bu arada Ahmet'e.
Yok yok yapma öyle bir şey. Ben
Ne diyorsun Metodox be?
Tanıdık mı?
yapabilirim arkadaşlar da.
Benim çizim yeteneğine güvenen
Zaman var mı zaman zaman? Zaman var mı?
Harbiden zaman var mı?
Evet var. 2 dakikanız kaldı.
Aa dur, hızlı yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle
Oğlum ne yazısı adam 2,5 diyor lan.
Gene hızlı yapayım ben.
Adem bakayım bakayım bakayım. Oo çok iyi lan.
Çok kötü çok kötü.
Çok güzel ilerliyorsun be.
Ulan Ahmet sana sonraki tur öyle bir dağılacağım ki kanka.
Adem kazanma şansın yok şu an.
Niye ya?
Herkes mükemmel yapmış ya.
En iyi hangisi? En iyi hangisi? En iyi hangisi?
En iyi ikisi
Benim. Ya.
Bir bakayım ben bizim takım ne yapıyormuş şöyle.
Evet bizim güzel ya.
Abi var ya siz bittiniz vallahi billahi söyleyeyim.
Öyle deme ya.
Hadi hadi ya hadi ya. Vallahi adamlar yapmış. Sen buraya Herobrine çizmişsin.
Ya.
Oğlum bizim ya siz bizi ne sandınız ya?
Heh tamam.
Adem tamam bittik biz.
Bittik bittik bittik.
Siz bittiniz ya. Siz bittiniz.
Adem bırak bırak.
Nasıl olmuş? Benim bitti.
Dur burun.
Oo.
Abi takım arkadaşları kopya çekiyor olmaz ya.
Çok kötü.
Gelip bakıyor.
Harbiden lan. Aa çok da oluyor benimki ya. Ama bu başka bir şey benzedi gibi de neyse. Ya atayım.
Torox bakma. Kopya çekiyor. Suncu Bey Suncu Bey. Attım bunu.
Hayır ben bitirdim. Vallahi bitirdim. Yemin ediyorum.
Susun lan. Totorox sen de geç lan yerine. Boş konuştun 2 saattir.
Totorox. Tuncu biraz sinirli, istersen sen ona bir ilerleme.
<laughs>
Hayır onu ben siz sinirli yaptınız.
Aa bitti.
Bu sonunda sana bir yaptı hepsi onun
Bir şey yapmadım git be ya.
Bana bak hile yapmaya devam edersen ben seni atacağım hakem yerine, haberin olsun.
Gayet de güzel oldu bence arkadaşlar.
Ne kadar benzeten <clears throat> en çok benzeten kazanıyordu değil mi?
Adem Adem yukarı bak yukarı bak.
Ya, o zaman.
Biraz da sarmaşık ekle
Sus Sarmaşık, dur dur.
Benim yap, bir tane daha ben 10 bin veriyorum.
Ya bir bırak.
Kopya var.
Dur dur dur.
Ya yok ya, bir de kopya.
Kime kopya veriyorsun lan?
Böyle eklesem. Hiç kimse ya.
Yok vermiyorum vermiyorum.
Hayır.
Biz seninle münakaşa yaparız. Bak beni dinle. Şimdi elimde
Ya.
Millet kopya çekiyor ya. Ben duvar yapacağım buraya. Kopya çekmiyor.
Evet ya Mert benim etrafımı kapat. Kopya çekiyorlar benden.
Bacaklar kürdan.
Aa kopya çekiyor. Kopya çekiyor.
Oğlum ben zaten yapmıyorum.
Ständige Toilettenreinigung kann lästig sein. Woche für Woche für Woche. Jetzt ist Schluss damit. Mit WC Frisch geht's viel einfacher. Es beugt Kalkablagerungen vor. Für mehr als 10 Tage. So bleibt mehr Zeit für schönere Dinge. Jetzt testen.